Bu videomda sizlere erkeklerin genelde çok merak ettiği cif ile araba yıkanır mı sorusunun cevabını vereceğim. Herkese merhabalar, ben Mevlüt Aydemir. Düşüncem Var YouTube kanalından bilgi videosu ile karşınızdayım. Bu içeriğimde erkeklerin en can alıcı noktası olan arabaları hep güzel gözüksün ve parlak gözüksün isterler. Kimisi en iyi hızlı cilayı alırlar, kimisi de oldukça fazla para vererekten seramik kaplama yaptırırlar. Kimileri de vardır ki arabaya sadece su tutup geçerler. Hal böyle olunca araçların üzerinde kuş pisliklerinin izleri, çamur izleri olabilmekte. Eğer bu izleri lekelere geçirmek için onlarca para vermek istemiyorsanız başlıkta da gördüğünüz gibi evinizde bulunan ürün sayesinde yapılabilmekte. Benim gibi beyaz renkli bir arabanız varsa, tabii ki BMW değil, tozu ve kiri çok çabuk belli ediyorsa Cif'i önerebilirim. Peki içinizden diyenler elbette ki olacaktır. Cif kullanmak arabaya zarar vermez mi diye. Gelin size nasıl kullandığımı ve sonucunu anlatayım. İnternette oldukça bu konu hakkında rivayetler bulunmakta. Bir gün elime bulaşık süngerini ve cifi aldım. İlk başta ben aracım için işe yarayacağını düşünmemiştim ve boyasına zarar verecek diye korkmuştum. Ufak bir yoğurt kabının içerisine cifi döküp hafif suyla karıştırdım. Ama burada dikkat ettiğim bir nokta vardı. Cifin biraz daha yoğun olmasına önem verdim. Aracımı ben de iş dolayısıyla 4 gündür yıkayamıyordum ve bazı kısımlarda normal köpük ile geçecek gibi değildi. Ben aracımı hafif olarak ıslattım ve arkasından beyaz renkli aracıma parça parça uygulamaya başladım. Cif arabayı çizdi mi diyenleriniz elbette ki vardır. Benim elimdeki ürün tanecikli değildi, sıvı haldeydi. Bu yüzden aracıma herhangi bir zarar vermedi. Ürünü parça parça uygularken gözle görülebilecek bir fark ortaya çıktı diyebilirim ilk başta. Eğer geçmeyen lekeniz varsa veyahut da matlaşmış bir boyanız varsa bunu bariz bir şekilde rengini açtı ve canlandırdı diyebilirim. Kendi açımdan beyaz renkli araçlara evet işe yarıyor ama diğer renklere nasıl sonuç alınır bilinmez. İçerisindeki kimyasal belli ki uzun süre kullanımda aracın boyasına zarar verebilir. Ben aracıma seramik ve pasta cila gibi diğer ürünleri kullandığımdan bu cife gerek duymuyorum çok fazlasıyla. Eğer elimdeki ürünler biterse ve aracımın dışı kötüyse de başvurduğum ürün diyebilirim. Bunu da artık 2 ayda bir kullanım olduğunda çok fazla zarar göreceğini sanmıyorum araba açısından. Eğer sizler de denediyseniz veyahut da denemek isteyip de tereddütte kaldıysanız düşüncelerinizi bizimle yorum kısmına paylaşırsanız sevinirim. Umarım aracınızın güzel gözükmesine yardımcı olur. Videomun sonuna gelirken kanalıma destek olmak adına abone olursanız çok çok sevinirim. O zaman seninle başka bir eğitim ve bilgi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kal, kendine iyi bak, bay bay.